KABUS. Dehşet verici, iç ürpertici, bedenimi tir tir titreten bir kabus görmenin telaşıyla yatağımdan terler içinde sıçrayarak uyandım. Nefes nefeseydim. Elimi kolumu nereye koyacağımı bilemiyordum. Ne kadar sürdüğünü hesap edemediğim bir zaman dilimi boyunca kımıldamadan öylece durdum ve bu vahşi tesirin kayboluşunu bekledim. Vücudum sarsıntılarla bana rüyanın duygusunu anımsatmaktan bir türlü geri durmuyordu. Paralize olmuş bir vaziyetteydim. Bedenim ferahlamaya başlayınca başucumdaki beyaz komodinin üzerindeki bir bardak suyu titrek ellerimle tutup kana kana içtim. Bu sefer unutmaya başladığım rüyamı itinayla anımsamaya çabaladım. Rüyamda daha önce hiç bulunmadığım metruk bir evde düşman sayılacak, silüeti ve kimliği belirsiz birinden köşe bucak kaçıyordum. Sanki onunla karşı karşıya gelecek olursam ölmekten beter bir vaziyete bürünecek, kendiliğimi büsbütün yitirecektim. Ben tam metruk evden çıkmak için bir kapı bulduğum andaysa, harabe evin duvarları önce çatladı, sonrasında süratle ve büyük bir gümbürtüyle duvarları, kolonları, tavanları yıkılmaya başladı. Bir enkazın altında, zifiri karanlıkta ve kıpırdamaktan yoksun, soluksuz kalmıştım ki, işte o vakit uyandım. Bu kabusun ne manaya geldiği hakkında fikir yürütmek için doğru bir yerde değildim. Yatak odamın ışığını açacak kuvveti nihayetinde kendimde bulsam da işe yaramadı. Adeta rüyamdaki olay mahallindeydim. Hala kaygı yüklü zihnime tam hükmedemiyordum. Kendimi zar zor balkona sürükledim. Birkaç saat boyunca balkonda güz esintisinin tenime değişiyle yavaş yavaş rahatladım. Gecenin sorgulamaya iten geç saatlerinde pek sevdiğim dolunayın parlak ışığı beyaz tenli yüzüme vuruyordu. Yosun yeşili gözlerimdeki ışık pırıltılarını görür gibi oluyordum. Hem beni hem de etrafımı gizeminden ödün vermeyerek aydınlatıyordu. Neticede ben de gizemlerle sarılı bir kadındım. Geceyle muazzam uyumum belki de bu sebeptendi. Bu uyuma karşın uykum son vakitler epey düzenliydi. Kendimi karanlığa değil, güneşin tatlı sıcaklığına alıştırmaya meyletmiştim. Böylelikle dinçleşiyordum. İşteki performansım da giderek artıyordu.
Ne var ki bu gece ötekilerden oldukça farklıydı. Sonunda bazı şeyler canıma tak etmişti. Muhtemelen son damlanın dökülüşüyle bir tür patlama deneyimliyordum. Gördüğüm kabus buna yalnızca bir misaldi. Mütevazi, küçükçe Fransız balkonumda oturmuş, gecenin ve iç sesimin senfonisini dinliyordum. Siyah ferforje korkuluğunun eğri büğrü şekillerinden dışarı bakmak, hareketli bir tabloyu seyrediyor hissi uyandırıyordu bende. Açık havada bir nebze de olsa nefes alıp verebilmiştim. Nitekim kalbimdeki ürkütücü derecede hızlı vuruşlar dinginleşmeye başladı. Aksi halde yüreğim boğuldu boğulacaktı. Yine de yoğun düşüncelere dalmadan edemiyordum. Gül kurusu rengine boyalı, küçük ebatlı kare ahşap masama narin dirseklerimi yaslamıştım. Her iki avuç içimde çenemin iki yanında kara kara tüm geçmiş yaşantımı gözden geçiriyordum. Parkın manzarasına bu sefer ferforjenin üzerinden bakarak içimi içli içli çektim. Yeşilliğin bolluğundan geçilmeyen parkta dikkatimi çelen banklardı. Bir bankta sarmaş dolaş oturup birbirimize kendi hikayelerimizi de anlatamadık. Yapamadığımız başka onca derin paylaşım gibi, dedim kendi kendime fısıldayarak. Sesim gecenin büyülü tınısına yayılıp geceye nakş olarak ona ait kaldı. Öte yandan geceye kendimden vererek hafifleyemediğim yığınla birikmişlik vardı. Şimdilerde başlamıştım bu ilişkinin lanetli olabilme ihtimalini aklımda tartmaya. Belki de sırf geçmişimin gölgeleri yüzünden ucu bucağı olmayan bu ilişkinin girdabına sokulmuş olabilirdim. Bunca zaman kendimi türlü bahanelerle avutup, haklılığıma dair ürettiğim sahte ispatlarla pışpışladıktan sonra artık bu kanıya gönülsüzce de olsa varmak üzereydim. Bendeki bir eksiklik yahut bir fazlalık beni bu sonu, hatta başı bile olmayan ilişkinin pençesine düşürmüş olmalıydı. Doğrusu düşmeyi kendim arzulamış, hatta balıklama atlamıştım ya. Orası da ayrı bir meseleydi. Nasıl bu geri dönülmez yoldan bir çözüm üreterek sapıp yeni bir yola çıkacağımsa tam bir muammaydı. Asıl sorun addedilebilecek olansa bu yaralı bereli ilişkiden sağ çıkıp çıkmamayı bile isteyişimden emin olamayışımdı.
Zira öylesine adanmış bir sevdayla seviyordum ki, bunu ne hiçbir lisan tarif edebilirdi, ne de bozabilirdi. En can alıcı ve acıklı kısım ise şuydu. O beni değil, bir başka kadını seviyordu. Bedeni benimle olsa da, ruhu daima onun hayaletiyleydi. Bu ilişkide bir figürandan öteye varamayan ben ise, o hakiki sevilen kadından sürekli kaçma ihtiyacındaydım. Varlığını reddetmeye tüm gayretimle ve irademle çabalıyordum. Kendimi kandırmaya yönlendiriyordum. Bir aldatmacanın kurgusunda yaşıyordum. Halbuki kaçış girişimlerim çare olmuyor. O kadının hayaleti, sevdiğim adamı olduğu gibi beni de yakınlarımda bir yerlerde mütemadiyen kovalıyordu. Üstelik bu harabe ilişkinin enkazı altında kalmaktan ne yapsam kurtulamıyordum. Yeni yeni fark ediyordum. Benim kabusum aslında gerçeğimdi. Yazan Nihansu Serter.